Güçlendirme projeleri için ilk başta bir performans analizini yaptırdınız. Çok güzel. Arkasından güzel bir şekilde uygulanabilir bir güçlendirme projesi hazırladınız. Bunun sonucunda tabii ki daha önemli bir noktaya geliyoruz. Bunlar tabii ki önemli. İyi bir mühendis seçmek, iyi bir projelendirme yapılması, iyi bir saha araştırması yapılması, bunlar çok önemli. Ama daha önemlisi binada güçlendirme yapacak uygulama firmasının çok iyi seçilmesi gerekmektedir. Burada çok hassas bir operasyon yapıyoruz. Tamam, binanın yeniden maliyetinin belki %30'u %40'ı kadar ekonomik bir uygulama olabilir ama uygulamanın işleyişi açısından, işçiliği açısından son derece hassas bir uygulamadır. Burada işçilik kalitesinin maksimum seviyede olması gerekmektedir. Malzemenin kalitesinin en iyi seviyede olması gerekmektedir. Uygulama esnasında uygulanacak eğer bir betonarme elemana betonarme konstrüksiyonla güçlendirme yapılıyorsa betonarme elemanlar üzerindeki açılan ankraj deliklerinin tozlarının alınmasından nem ve rutubet miktarına göre kullanılacak epoksinin çok iyi ayarlanması gerekmektedir. Bu noktada uygulama yapacak firmaları çok iyi seçmeniz, analiz etmeniz gerekmektedir. Daha önceden güçlendirme yapmış olması gerekmektedir. Ben bununla ilgili de naçizane tavsiyem kamuda güçlendirme işi yapmış belli bir denetime sahip firmaları tercih etmenizdir. Nitekim 99 depreminden sonra bazı kolonlarda güçlendirme ya da perdeler yapıldı binalarda. Bununla ilgili kullanılan betonlar normal klasik sistemde bildiğimiz C30, C35 kalitesinde betonlardır. Ama güçlendirmede kullanılan beton özel bir betondur. Kendinden yerleşen bir betondur. Yani vibratörle vibrasyon uygulaması dahi yapılmaz. Kendinden yerleşir. Akıllı beton olarak da tabir ederiz kendi aramızda. Bunlarla yapılması lazım.